Görmüş oldunuz. İşte bu kadar. Çok güzel. Muhteşem olmuş. Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün bahçedeyim. Bir şişe kırma zeytin yapmak istiyorum. Geldim. Bir şişe toplayayım. O bir şişe zaten 3 kilo kadar zeytin alır. Buradan toplayacağım. Kırma zeytin yıllardır yapıyorum. Hiçbir erime, hiçbir bozulma olmadan yaptığım zeytin tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde. Şimdi kameramı kapatıp zeytinimi tek tek toplamaya başlayacağım. Böyle toplayalım. İçinden siyahlarını daha sonra ayıracağım. Olsa da hiç problem değil zaten. Böylelikle şişemizi tamamlayacağız. Evet, topladık ama siyahları çok içinde. Onu içeride güzelce şimdi seçeceğim. Siyah zeytin yapacağım. Diğer yeşilleri de kırma yapacağız. Hep birlikte içeri gidelim bakalım. Şimdi topladığım zeytinlerimi böyle bir kabın içerisine koyacağım. Siyahını içinden ayıracağım. Öncelikle yeşilleri kırmak için olan yeşilleri içinden seçeceğim. Böyle içinde azıcık morarmış gibi olsa da hiç sorun değil. Bunlar daha güzel olur. Hiç yaprak falan içinde bırakmayın. Böyle koyabilirsiniz. Ama tüm siyahları ben koymuyorum. Bunları kaldırıyorum. Ama ucunda azıcık siyah varsa şöyle böyle biraz morarmış gibi onlara hiçbir şey olmaz. Onu kırabilirim. Bu şekilde hepsini tek tek seçip koyayım. Şimdi ayırdığımız zeytinleri güzel bir şekilde yıkamamız lazım. Üstündeki tozu, her şeyi gitsin. Çünkü kırdığımız zaman yıkama değil, şişelere koyacağız zaten.
Bunu hemen tüketmeyeceğimiz için hiç suyunu dökmeden ağzını sıkıca kapatacağız. Buraları koparmamız lazım. Sonra kırarken gördükçe onları içinden alacağım. Bu şekilde alıyorum. Yan taraftaki süzeğimin içerisine dolduruyorum. Toplayıp getirdiğim zeytinlerimi böyle bir poşet seriyorum ki her tarafa yağ fazla şey olmasın, değmesin diye. Bu şekilde de benim zeytin kırma aparatım var. Sizler bardakla, maden suyu şişesiyle, ne bileyim öyle bir şişelerle de kırabilirsiniz. Taşla da kırabilirsiniz. Benim elimdeki aparat böyledir. Hepsini su koyduğum kabın içerisine koyuyorum. Suyu mutlaka koyun. Çünkü kararır. Biz bunu hemen tatlandırmayacağım ben. İleriki zamana bırakacağım. 2 ay, 3 ay sonra tüketecek şekilde. Hemen tatlandırmak istersem tabii ki onun suyu farklı. Hemen her gün her gün değiştirmem lazım suyunu. Bunun suyunu her gün değiştirmeyeceğim. Bir kere yapacağım. Bir değişimden sonra sıkıca ağzını kapatacağım ve karanlık böyle ışık almayan bir yerde muhafaza edeceğiz. Kırma işlemini de bu şekilde bitirdim ve daha sonra iki gün bekledikten sonra bir acı suyunu göndereceğim, dökeceğim. Tekrar yeni bir su ekleyip tuzunu, limonunu ekleyeceğim ve bekleteceğim artık. Evet, ikinci gün bir kere suyunu dökeceğim, başka dökmeyeceğim. Suyunu süzdürelim. Suyunun rengini görüyorsunuz. Çünkü biz bunu tatlandırmayacağız. Sadece hafif acısını aldım. Şöyle dökeyim. Tekrar üzerine su dolduracağım. Bu bidonun biraz küçük geldi. Üzerine herhalde bunu başka bir bidona aktararak suyunu üzerine dolduracağım. Bunu tatlandırmıştım. Bu şişemi görüyorsunuz. Artık yemeğe hazır aslında. Şimdi bunu da tatlandırmadan kırık zeytin nasıl muhafaza edilir, saklanır onu anlattım size. Bir taraftan yine aynı şekilde topladım. Böyle koydum, görüyorsunuz. Bunu da artık yemeğe hazır olacak. Bu saklanacak. Onun için buna ne gerekiyor? Şimdi hemen tuzumuzu, kaya tuzu olmalı. Kaya tuzumuzu getirip üzerine dökelim. Öncelikle bir bardak olan kaya tuzumu çay bardağı dolusu içine koydum.
Fazla abartmadan böyle tatlı kaşığımın ucuyla da limon tuzu koyduk içerisine. Ben sirke aromasını seviyorum. Yarım çay bardağı da sirkemizi koyalım. Ve üzerini suyla tamamlayalım. Arada birkaç gün kapağını yavaşça açarak gazını almakta fayda var. Gaz sıkışması olur. Onun için ona dikkat edin. Aparatımı da koyduğum için üstten kararma olmayacak. Bu şekilde bunu böylelikle muhafaza edip aylar sonra çıkartıp tatlandırıp yiyebilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok. Bu kadar. Şunu da anlatayım size hemen. Bunu her gün suyunu değiştirdim. Her gün değiştirirken de 5-6 gün değiştirdim. Her gün değiştirirken tatlı kaşığıyla bu 1 kilo olan şişemin içerisine tuz koyarak içinde beklettim ki içi ulumasın, bozulmasın diye suyunu döktük, suyunu döktük. Ne yaptık? Tatlandırmayı hallettik ve şimdi de çıkartıp bunu güzelce yağlayarak güzelce sofralarımıza indireceğiz. Ben şimdi birazdan bunu açıp servis tabağıma koyayım. Evet. Tatlandırdığımız zeytinlerimizi de görmüş oldunuz. İşte bu kadar. Çok güzel. Muhteşem olmuş gerçekten. Bunu da hazırladık. Bu da tamam, yiyeceğiz artık, hazırlanmış. Bunu çünkü hemen tatlandırdım. Bunu tatlandırmayacağım. Bunu böyle kaldıracağım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir diğer zamanki videomda siyah zeytin nasıl yapılır onu sizlere anlatacağım. Gördüğünüz gibi buraya şişelere koydum siyah zeytinimi. Bunu da artık yapıyorum böyle. Bunu da bir sonraki videomda sizlere göstermiş olacağım. Hoşça kalın, benimle kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.